Aha hadi.
Bilal'le hayvan gibi güç var lan.
Yürü be. Yürü. Yürü.
İnşallah kimse aramaz.
Yürü be.
Ya vallahi diyorum. Vallahi.
Lastiğin içine sokacak kafayı.
Köpek mi?
Öldü lan. <laughs> Bilal sık nefes kaldı.
Yürü. Eren karışma sen. Koysan yapma, bırak hem bırakayım hem de geri takayım.
Ana.
Burnunu sürtmüş, <laughs> ezilmiş burnu.
<laughs> Amına koyayım.
Burnu dümdüz. <laughs> Burnu dümdüz.
Yani bak adam adam var ya bu aynı as Belgeselde aslan yerde yatmış, tamam mı?
Vallahi yakalanacak.
Bir tane ağaç var. Geyik koşuyor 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 ağaca bir vuruyor küt ölüyor. Aslan tam önünde.
<laughs>
Böyle. Şimdi sen bir seni kızdırdı ya kaçtı bak gitti dolaştı tam yerde oturdu yerine. Sabret bizim bak bu sabret.
E, ya iyi de.
Yani kendi bile
Bekledi.
Sabrını alsın.
yakaladı seni.
İyi de. Sadece saçımı çekiyor. Vursa tamam desene. Vursa daha iyi saçımı çekiyor ya.
Bak ben korkudan açıkta kaldım tamam mı? Ben dedim şimdi yakalar beni. Ben anladım.